Selamünaleyküm arkadaşlar. Kadir Topçu ile Halep Keçisi ve Hayvancılık kanalından hepinize merhabalar. Bugün gene işten çıktık. Aziz Allah şefaat ya Resulallah. Gene işten çıktık ve işimizin başına geldik. <coughs> Şurada çayımız yapılıyor arkadaşlar. Burada yaylım biraz daha rahatladı. Görüyorsunuz. Şemşameller hep açılmaya başladı. Biraz kalabalık koyunlar var da onlar da giremiyorlar buraya artık. Biraz daha tarla açılması lazım. O yüzden biz burada iyiyiz yani şimdilik. Ben de geldim. Koyun olan Burhan abi beni çağırdı. Gel gidelim çay içelim. O da beni bekliyor. İki gündür öyle. Bu da su. <clears throat> Mısırları suluyorlar arkadaşlar. Son, son suları yoncalara veriyorlar. Şimdi yoncalar daha var da mısırlar biçilir. Pancar biçilir. Şeker pancarı. Sonra artık komple bitmek üzere olur. Ama ilk pişecek mısır. Mal para etmiyor arkadaşlar. Gerçekten de mal para etmiyor. Çay gene devrilmiş.
Evet arkadaşlar. Ee, şimdi çayımızı içtik. Şöyle gösterelim. Çayımızı içtik. Şurada eşeğin heybesi var. Şöyle bizim koyunlar burada da diğerleri gittiler maalesef. Şimdi arkadaşlar <coughs> biliyorsunuz ki çok yakın bir zamanda kümesimize tilki girmişti. Ee, biz de bugün <coughs> birisiyle anlaştık. Ee, bayağı bir tavuk, hindi, ördek temin edeceğiz. Kümesimizin e, bozulan kısmını yapacağız. Hayvanları getireceğiz inşallah. Şimdi yaylım çok güzel, rahat şu anda. Gerçekten bütün tarlalar açılmış aşağı yukarı. E, şu anda da biz tempolu bir şekilde hem çalışıyoruz hem de yaylım ya uğraşıyoruz. Hayvanlarımızı yayıyoruz arkadaşlar. <coughs> Böyle bir damızlık olarak iyisini bulana kadar bu arkadaşımızın bir yirmi kadar dişi oğlağı var. Bunu almayı düşünüyoruz. İşte bizim kuzuyu, iki kuzuyu, o çift cinsel o etli çebişimizi vereceğiz. Belki koyun da verebiliriz. Ee, bütün oğlakları alma gibi düşüncemiz var. Bakalım. Hayırlısı olsun. Ee, yani inşallah hayvanlar ve oğlaklar ve hindi tavuk diyelim. Hindi tavuk kesin de oğlaklara bakalım anlaşabilirsek. <clears throat> Aramızda bayağı bir fiyat farkı var. Artık nasıl olur, nasıl biter onu bilemem. Maşallah bizimkiler de bana öyle bir endekslenmişler ki hiç benim peşimden ayrılmıyorlar. Bir net bir çeksem nereye gitsem gelir. Sarıbaşımız emektar bir koyun. Bereketli de bir koyun. Her sene ikiz getirir. Ee, biz de bu yüzden onun sayesinde para kazanmış olduk. <coughs> Şu arkada gözüküyor mu bilmiyorum da arkadaşlar. Şu karşımızda şu anda bir ahır var. Yıllarca boş kaldı. Kira da yüksek istiyorlardı arkadaşlar. Deve kuşu çiftliği diye. Zaten biliyorsunuz ki bizim Türkiye'de bir e, popülerlik söz konusu. Her sene bir şey popüler olur. Ne bileyim, solucan gübresi olsun, sülük olsun, kas çiftliği olsun, ördek çiftliği olsun, tavukçuluk, e, deve kuşu, at, eşek. Yani Türkiye'de her sene bir şey popüler oluyor. Herkes bunun e, hışımına katılıyor. E, hemen aşka, heyecana gelip başlıyor. Ondan sonraki maalesef zararla sonuçlanıyorlar. İnsanlar elindeki sermayeyi kaybediyor. E, bağladığı umutlarını kaybediyor. Ne bileyim, birçok şeyde zarar ediyorlar. Birçok şekilde zarar ediyorlar. Burası da yıllarca boş kaldı. Kimseye kiraya vermediler arkadaşlar. Ee, şu anda at çiftliği yapmışlar. Binicilik tesisi gibi bir şey. İşte bu arazinin yollarında koşturuyorlar. Atlar işte kiralıyorlar filan vesaire. Burada bir ileri kısımda da arkadaşlar bu tarafta e, solucan yapan vardı. <clears throat> Onlar gittiler. Yalnız ondan önce de bir doktor e, sülük yetiştiriciliği yapıp yurt dışına filan ithal ediyor diye duyduk. Ama uzun bir süredir yapıyor. Biz tabii ki de pek anlarız, anlamayız. Ne desek boş olur ama bunu mevcut yapıyor. Hala da yapıyor. Biz inşallah onunla da bir görüşme yapacağız. Onun ilerisinde bir kas çiftliği var. Onunla görüşeceğiz. Ee, inşallah yakın bir zamanda da Erciyes'e yaylaya çıkıp oradan Dokuzpınar köyüne geçip orada bir arkadaşımız var. Onun babası çok komiktir, esprili bir adamdır. Onunla bir görüşme yapmayı planlıyoruz inşallah. Bir video çekelim. Ayın yirmi ikisinden sonra inşallah Mor Koyun T V Erdal abi ziyarete gideceğiz babamla birlikte. Ee, babam da gerçekten gün geçtikçe bu YouTube işine çok sıcak bak bakmaya başlıyor. Halep keçisine sıcak bakıyor. Hani biz şimdi çoktan hayvan almıştık işin açıkçası. Biz alacaktık, alma dedi. Sonra da aniden bizim oturduğumuz ev büyük arkadaşlar. Benim babam e, sülaledeki büyüklerin içerisinde. İmkanı işi de iyi elhamdülillah. Yalnız evimizin bakıma ihtiyacı vardı. Bir de çok soğuk oluyordu. Aşırı soğuk oluyordu. iki yüz metrekare bizim ev. Şimdi ben orada oturuyorum. Yani insan kışın gerçekten çok üşüyordu ve bayağı bir odun kömür masrafı oluyordu. Yakacağa yetişemiyorduk arkadaşlar biz. Ama şimdi dış yalıtımın doğalgaz var, onu çektik. Peteklerini, kombisini, iç dış yalıtım hepsini faaliyete geçireceğiz inşallah. Oradan da kurtulmuş olacağız. Yani yaklaşık bir altmış bin T L kadar bir bütçe gitti işin açıkçası. Hala yapsak da bir o kadar daha gider işin açıkçası. Ha bize sadece şimdilik bu yeter. <coughs> İlerleyen zamanlarda da ne olur ne biter onu bilemeyiz. Yalnız zaten benim de burada bir yaşama bir düşüncem yok. Çünkü arkadaşlar biz ke keçi işi yapmak istiyoruz. Tamam, burası merkeze yakın bir yer. Önceden köydü, şu an mahalle olmuş, merkeze yakın ama Keçininki biraz daha böyle meşelik, biraz daha çalı çırpının olacağı bir yer. Burada yani belki görüyorsunuz kurak bir yer. Sadece bir üç ay dört ay kadar bu yaylım söz konusu. Yani bunun yeşilliği iki ay sürüyor. Ondan sonra da işte bu şemşamer çekirdeklerinin şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu çekirdek işte bunun haznesinde büyüyor. Bunların kurusunu şunlar için ölüyor koyun keçi. Bunu yayıyoruz. Artık bakalım inşallah. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Aşağı yukarı bir günün daha sonuna geldik. Şöyle hayvanlarımız e, karınları bayağı doydu maşallah. Şimdi ufak ufak eve doğru yakın yerlerde yayacağız. Yarım saat kırk dakika daha. Şu an aşağı yukarı saat yedi buçuk civarı. Oradan da evimize geçeceğiz. Şöyle yapalım. Daha iyi açıdan alalım. Vallahi arkadaşlar, ikinci bir yüreğimizi burkan hususiyet ise bu tarlalarda çekirdek biçiliyor. Yalnız çok zayi oluyor. Çok araya gidiyor. Yani bunu e, yapan kardeşlerimiz, patoslayan kardeşlerimiz inanın bayağı var ya. Yazık günah, Müslümanın malı ortaktır. Ee, yarın mahşer-i alede Allah Resulüne, Allahu Teala'ya nasıl hesap vereceğiz? Allah Resulü'nün nasıl yüzüne bakacağız biz? Ya her yerde kalpak var. Yani bugün e, bundan patostan sonra işte tarlaya girip mahalle halkı, köy halkı işte çekirdek topluyorlar. İnanın torba torba topluyorlar. Tamam, kimse kimsenin kısmetini yiyemez ama ne bileyim ya, bence de adam buna bir emek vermiş. Geçen gün dediğimiz gibi emeğe saygı diyorsak, hani ne iş yaparsak yapak Allahu Teala işini en güzel şekilde yapanı sever. En güzel yapmaya çalışanı sever. Ee, inanın Allah'a çok zayi oluyor. Yani ben buradan bu tarla sahiplerine çok acıyorum. Vicdanen. Hani biz bunun e, fosasını, her şeyini yayıyoruz ama bunun, bakın arkadaşlar şöyle göstereyim ya. Şöyle göstereyim şöyle. Her yerde böyle var ya. Yazık günah, el vicdan. Yani bunu ne, ne Müslüman kabul eder, ne insan kabul eder, ne iman kabul eder. Bence Daha dikkatli, daha detaycı olmamız lazım. Sonuç olarak biz buradan kazandığımız yani her iş için geçerli. Sadece bu sektör için değil. Çoluğumuza çocuğumuza yediriyoruz kazandığımız parayı. Helal lokmanın girdiği kalp, tasavvuf ehlince helal paranın girdiği lokma, helal paranın girdiği ev, kalp. Bilhassa ki insan vücudunda kalptir yani ana mekan, merkez kalptir. Nasıl temiz olsun? Nasıl temiz olmasın? Haram giren parayla nasıl temiz olsun? Yani biz önce buna gerçekten büyük bir şekilde dikkat etmemiz lazım. Allah muhafaza çoluğumuz çocuğumuz yiyor. Ee, hani onlar bir şekilde habersizler, bir haberler bu durumdan. Sen akşama kadar çalışıyorsun, götürüyorsun. Artık helal haram günah senin boynuna ama bir de bunun hesabı olacağı günü düşünmek lazım. Vallahi yoksa yarın mahşerde hesabını veremeyiz biz bu işin. Kolay değildir. Yorulduk da arkadaşlar. Nefes nefese kaldık. Burhan abiyle birlikte e, koyunu yaydık. İşte sağa git sola git. Onun koyun biraz kalabalık. Benimki de yedi tane var içinde ama işte maksat iki lafın belini kırıyoruz. Bir çay içiyoruz. O şekilde bugünü de atlattık Allah'a çok şükür. Ee, bugün de güzel bir haber aldık. Hayvanlarımızla ilgili. İnşallah yakın zamanda da bir hayvan transferi yapacağız, getireceğiz Allah'ın izniyle. Bizim amacımız safkan hayvan getirebilmek. Lakin e, şu anda Bursa ve Hatay, özür dilerim Gaziantep, Nurdağ tarafında bu çiftlikte bu iki yer arasında kararsız kaldık. Bakalım inşallah hayırlısı olsun diyelim. Dediğimiz gibi evin eğer montalama yalıtımını yapmasaydık bu şu an içinde biz istediğimiz hayvan sayısını alır e, başlardık üretime. Mesela arkadaşlar keçi sütünden reçel muazzam bir tadı var. Lezzeti harikadır. Haydi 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 haydi. Dondurma keza yani bugün Maraş, Kahramanmaraş özel bir şey ama dondurma gerçekten lezzeti müthiş oluyor. Peynir keza gene öyle. Biz yaptığımız peynirlerde şu geri dönüş var. Hocam maşallah aynı kaşar peyniri gibi oluyor diyorlar. Ee, biz bunun için gayret ediyoruz. Yani şimdi arkadaşlar Bir koyundan mesela yorumlarda filan Allah razı olsun ee, soruyorsunuz. İşte biraz da koyun alsam vesaire de biz koyunun şununa karşı mesela büyük baş mı küçük baş, inek tosun mu koyun, koyun keçi mi keçi diyoruz. Hani bu Halep keçisinin piyasadaki popülerliği, tutumu, süt verimi, safkanlığı ve kazancı bizi cezbediyor. İlla hani Halep keçisi tabii ki bir şeydir ama bulunduğumuz mev mevkide tutulmaz. Yani biz şu an bu hayvanı getirsek buraya, biz bunun bir tek eline fiyat istesek kimse almaz. Bu, bu civarda almazlar. Çünkü bu gerçekten de hani tamam bir merak söz konusu olacak lakin ama besliyorsan on tane değil beş tane besle, temizini besle. Kalite olsun. E, satarken de mağdur olma, alırken de mağdur olma. Bunun için inşallah uğraşacağız. Gayretimiz bu yönde olacak. Yorulduk vallahi ya. Ya Rabbi sen yardım et. Emek olmadan yemek olmuyor. Öncesi, ondan öncesi biz emek vereceğiz, sonra yemeğimizi yiyeceğiz. Zahmet çekeceğiz ki selametine kavuşacağız. İnanın çok yoruluyorum ama şöyle akşam şimdi hayvanlar şurada ufaktan bir dangıldak sesi geliyor. Değiyor yani. Bizde de bunun merakı var. Biz yani işin açıkçası ben koyun yayarken işte koyunlarım vardı, keçilerim vardı. elli beş kadar hayvanım vardı. Sonra komple keçi edindim, elli beş keçi ettim. Hepsine bir dangırdak takıyordum arkadaşlar bu zillerden çeşit çeşit. Aşağı yukarı aramızda da yani abartısız belki fazladır da biz minimumunu söyleyelim, yalan olmasın. beş altı kilometre rahat var. Rahat var. dört diyelim, beş, beş diyelim, beş ortası olsun da yanlış olmasın. Arkadaşlarımız bizi arıyor vallahi. Ee, senin koyunun sesi ta buraya geliyor diye. Hani bu da bizim bir merakımız. Şöyle adam geçti mi bakacak oradan bir yani. Şu koyun sesine, şu dangırdak sesine adamın eskiyi e, yansıtacak, yad edecek. Dangırdaklarımızı da çekeceğiz inşallah. Onların hepsini çıkarttık. E, ufak bir bakımları söz konusu. Onları yapacağız. İnşallah ondan sonra onların da videosunu sizinle paylaşacağız. Yarın e, tavuk, civciv, hindi, ördek bunları getireceğiz. İşte ahırımızın etrafında kümesimiz var. Oraya yer yapıp inşallah sizlerin de desteğiyle hayvan sayımızı ve çeşidimizi çoğaltacağız.
Vallahi arkadaşlar işte görüyorsunuz, emek olmadan yemek olmuyor. Yani ben bugün çalışmasam, şu yedi hayvanın peşinde koşsam yani yedi değil yirmi olsun. Yani olmaz. Getirisi olmadığı takdirde söylüyorum ama böyle oğlak için. Ama gidip çalışıyoruz. Fırın işiyle uğraşıyoruz. Yorucu bir iştir. Elhamdülillah kendi işimiz. Babam, amcalarım, amcamın çocukları, kardeşim beraber çalışıyoruz. Güzel yani. Ne bileyim sosyal, sosyal aktivitemizi de yapıyoruz. Geziyoruz, tozuyoruz da. Ee, üçte çıktıktan sonra ben tekrardan böyle hayvanlarımın başına geliyorum. Bu da bize ayrı bir ayrı bir haz, lezzet veriyor işin açıkçası. Burada kabak tarlası biraz engebeli. İnşallah burada patoslanınca onun derdinden de kurtulacağız. Şimdi arkadaşlar gece üçte işe gidiyor. üçte çıkıyor, geliyoruz. İşte şu saate kadar hayvanların peşinde koşturuyoruz. Hele ki bu sivrisinek adamı perişan ediyor. Elimize, yüzümüze, kolumuza artık yani bu kot pantolonu bu yeleğin üstünden vuruyor. Gömleğin üstünden vuruyor. Bir de böyle grup grup uçuyorlar havada. Üvez diyor biz buna. Bayağı bize sıkıntı çektiriyor iş. Bu hayvanlar. Olsun, onlar da candır. Fıtratı gereği gerekeni yapıyorlar. Arkadaşlar bir günümüzün, bir videomuzun daha sonuna geldik. Allah'a çok şükür kazasız belasız e, atlattık. İnşallah bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone ol, abone olup beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bir yanlışımız varsa bunu belirtirsiniz yorumlarda. Biraz şaşırıyorum. Nefes nefese de kaldık işin açıkçası. Görüyorsunuz hava da karardı. Arkadaşlar Allah'a emanet olun, esen kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.